Öze bağlı kalma ve dağınıklıktan sıyrılma. Soru: Hariçte meydana gelen can sıkıcı hadiseler ve maruz kalınan bir kısım musibetler bizi ciddi meşgul ediyor ve kendi değerlerimizden uzaklaştırabiliyor. Bu konuda kalp istikametini koruma adına dikkat edilecek hususlar nelerdir? Cevap: İlk olarak ifade etmek gerekir ki dış dünyada ne tür hadiseler yaşanırsa yaşansın, bir mümin için asıl önemli olan Allah'la münasebettir. O, öncelikle kendi nefsine yönelmeli, kalbiyle Allah arasında bir kopukluğun olmamasına dikkat etmeli ve sürekli ziya kaynağıyla irtibatını devam ettirmeye çalışmalıdır. Zira Kur'an-ı Kerim, Ya eyyühellezîne âmenû aleykum enfusekum la yadurrukum men dalle izehtedeytum. Ey iman edenler! Siz kendinizi düzeltmeye bakın. Siz doğru yolda olduktan, hidayeti tabiatınızın bir yanı haline getirdikten sonra sapanlar size zarar veremez şeklindeki ifadeleriyle müminleri iç dünyalarına yönelmeye ve öncelikle onun ıslahıyla uğraşmaya çağırmıştır. İşte bu sebepledir ki insan günde belki birkaç defa kendisini test etmeli ve nefsinin doğru yolda olup olmadığını kontrol etmelidir. Hiç şüphesiz insan kendisinin doğru bir çizgide olup olmadığını kontrol etmek için bir kısım kıstaslara ihtiyaç duyacaktır. Bunlar da başta Kur'an ve sünnetin emirleri, sonra da Selefi Salihinin bu iki kutsi kaynaktan yola çıkarak ortaya koydukları içtihatlar, üzerinde ittifak ettikleri icmalar veya istihsan ve maslahat gibi delillerle ortaya koydukları daha başka hükümlerdir. Onlar dini anlama ve yorumlama adına ortaya koydukları olağanüstü gayretleriyle adeta bu konuda hiçbir karanlık nokta bırakmamışlardır. İstikameti muhafaza. Bir insan önündeki bu aydınlatıcı kaynaklara rağmen hala istikameti yakalayamıyor ve bir kısım yerlerde karanlık içinde kalıyorsa, o karanlığı kendisi icat ediyor demektir. Esasında siz kendinize bakın ayeti aynı zamanda bu manayı da ifade etmektedir. Yani bizim maruz kaldığımız çeşitli sıkıntıların asıl sebebi kendi kusurlarımızdır. Eğer kendimizi iyi bir muhasebeye tabi tutabilirsek, bu hataların pek çoğunu görebiliriz. Mesela insanın kendi arzu ve isteklerini Cenab-ı Hakk'ın emirlerinin önüne çıkarması bu kusurlardan birisidir. Yüce Allah, "Kella bel tuhibbûnel âcile ve tezerûnel âhire." Gerçek şu ki siz bu peşin dünya hayatına çok düşkünsünüz. Onun için ahiret duygu ve mülahazasını terk edip durursunuz. Beyanı sübhanesiyle insan tabiatındaki bir boşluğa dikkat çekmiştir.
Başka bir ayet-i kerimede ise insanın dünya sevgisi şu ifadelerle seslendirilmiştir. وَاِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَد۪يدٌ. Gerçekten insan mala çok düşkündür. İnsan fıtraten dünyaya ve hazır lezzetlere düşkün olduğundan mümin olmasına rağmen yer yer bunları dinin emirlerinin önüne geçirebilmektedir. Hatta bazen dine hizmet ederken bile rıza-i ilahiyi veya meselenin uhrevi kazancını değil, kendisine gösterilen ihtiram ve saygıyı makbul görmektedir. Böyle bir kişi ise kabul görmediği, alkışlanmadığı ve hatta eziyete maruz kaldığı bir dini hizmeti tasvip etmeyecek ve negatif bir tavra girecektir. Hiç şüphesiz bir müminin dinine hizmet ettiğini zannederek esas nefsine hizmet etmesi, gafil ve cahil çevrenin alkışlarının da etkisiyle onu şımartması ve küstahlaştırması, kendisine yönelen övgü ve takdirlere kendi malıymış ve hakkıymış gibi sahip çıkması kaybettirici hususlardır. Bundan salim kalmanın yolu ise Cenab-ı Hakk'ın potansiyel olarak ahseni takvime mazhar yarattığı insanın fiili olarak da bu kıvamı yakalamaya çalışması, yani gerçek insan olma yolunu takip etmesi ve istikametten ayrılmama noktasında sürekli nefsiyle yaka paça olmasıdır. İnsan bunu başarabildiği takdirde yukarıdaki ayetin de ifade ettiği üzere dalalete düşen insanlar katiyen ona zarar veremeyeceklerdir. Siz kendinize bakın. Eğer biz toplumsal bir huzur istiyorsak, öncelikle kendimizi düzeltmeye ve gerçek insani seviyeyi yakalamaya çalışmalıyız. Çünkü biz dosdoğru olacağımız ana kadar başkalarının düzelmesini bekleyemeyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk gelen emir, İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku ayeti olmuştur. Aynı şekilde daha sonra nazil olan ayeti kerimelerde de şöyle buyurulmuştur. Ya eyyuhel muddessir kum feenzir ve rabbeke fekebbir ve thiyâbeke fedahhir ve rucze fehcur ve la temnun testekthir ve li rabbike fasbir. Ey örtüsüne bürünen, kalk ve insanları uyar. Rabbinin büyüklüğünü an. Elbiseni temiz tut. Pis ve murdar olan her şeyden kaçın. Verdiğini çok bularak minnet etme. Rabbinin yolunda sabret. Yani Yüce Allah ilk olarak Nebi-i Ekrem'in şahsını muhatap almış ve bir yönüyle ona öncelikle sen kendine bak ve işe kendinden başla demiştir.
Aslında o, peygamberliğinden önce de tam bir güven abidesiydi. Enbiya-i İzam'ın sahip olduğu ismet, iffet, fetanet ve tebliğ ruhu gibi sıfatları kamil manada temsil ediyordu. Nitekim o sallallahu aleyhi ve sellem, kavmini İslam'a davet etmek için Ebu Kubeys tepesinin üzerine çıkıp, şu tepenin arkasından düşman geliyor desem bana inanır mısınız diye sorduğunda orada bulunanların hepsi olumlu cevap vermişti. Dolayısıyla bir yönüyle bu gibi ayetlerin onun şahsında esas ümmetine ders verdiğini söyleyebiliriz. Yani eğer biz de başkaları nazarında inandırıcı olmak istiyorsak, fevkalade sadık ve güvenilir olmak, herkese emniyet ve güven telkin etmek ve son derece mütevazı olmak zorundayız. Zira bu konumda olmayan insanlar inandırıcı olamazlar. İffet ve ismetleri aleyhinde söz söylenen insanlar, başkaları nezdinde güvenilirliklerini ve inandırıcılıklarını kaybederler. Bu açıdan toplumda farklı patlamalar olabilir. Bir kısım zalim ve müstebitler devirmeye güçleri yettiği anda kendilerine muhalif gördükleri insanların tepesine binerek onları ezip geçebilirler. Bazen de toplumlarını hercümerce sevk edecek daha başka hadiselere sebebiyet verebilirler. Fakat bütün bunlar karşısında Müslümanlara düşen falanı filanı tanu teşni etmek yerine öncelikle kendileriyle meşgul olmak ve kendilerini düzeltmektir. Onlar başlarındaki zalimlerden şikayet etmek yerine öncelikle acaba Allah bu zalimleri niye bizim başımıza musallat ediyor diye düşünmelidirler. Çünkü onlar dosdoğru olacakları ana kadar başkalarıyla uğraşmaları faydasızdır. Zira kema tekunu yuvalla aleykum, nasıl iseniz öyle idare edilirsiniz hadisinin de ifade ettiği üzere tabanda bulunan insanlar nasıl olursa idarecileri de aynı olacaktır. Sütün kaymağı sütten oluşacağı gibi şapın kaymağı da yine şaptan oluşacaktır. Menkıbe olarak rivayet edildiğine göre Haccacı zalime Hazreti Ömer'in adaleti hatırlatıldığında o da yanındakilere hele siz onun çevresindeki insanlar gibi olun, bakın ben de nasıl Ömer gibi oluyorum demiştir. Bu sözüyle Haccac kendisinin tam da onlara uygun bir idareci olduğunu hatırlatmak istemiştir. Hakiki insanlığa giden yol. Öte yandan öncelikle kendisiyle meşgul olmayan ve nefsini ıslah etmeye çalışmayan bir insanın zamanla Allah'tan kopacağında, kalbiyle Allah arasında bir kısım hüsuf ve küsufların yaşanacağında şüphe yoktur. Çünkü böyle birisi bazen enaniyetine takılacak, bazen biliyorum mülahazalarına girecek, bazen de aidiyet hissiyle hareket edecektir.
Dolayısıyla din ve diyanet adına iş yapıyorum zannettiği yerlerde bile meseleyi kendisine bağlı götürecektir. Eğer böyle birisi güç ve kuvveti ele geçirecek olsa o zaman da tiranlar gibi davranacaktır. Zira enaniyet, bilgi, servet insanı kör ettiği gibi iktidar ve hakimiyet de onu kör eder. Hele bir de kitlelerin körü körüne onu takip etmesi, alkışlaması ve pohpohlaması gibi faktörler söz konusuysa, böyle bir kişinin zehirlenmesine ve körlük yaşamasına muhakkak gözüyle bakılabilir. Manevi körlüğe maruz kalmış böyle birisi ise çok açık ve net görülebilecek hakikatleri dahi göremeyecek, doğru ve yanlışı birbirinden ayıramayacaktır. Bu itibarla da insan ruhi ve kalbi hayatı üzerinde hassasiyetle durmalı, Allah'la kendi arasına ne nefsinin, ne hayvani hislerinin, ne kin ve nefretlerinin, ne de daha başka mülahazaların girmesine ve dolayısıyla tamiri imkansız kopuklukların meydana gelmesine müsaade etmemelidir. Daha da ötesinde o, İmam Gazali Hazretlerinin İhya-i Ulumiddin isimli eserinde üzerinde durduğu her türlü mühlikattan, helake götürücü unsurlardan uzak durmalı ve yine onun münciyat, kurtuluşa vesile olan ameller adına zikrettiği her ne varsa sımsıkı bunlara yapışmalıdır. Çünkü mühlikat Allah'la kul arasına bir kısım perdelerin girmesine sebebiyet verdiği gibi, münciyat da bunların bertaraf edilmesine ve kalplerin yeniden ilahi tecellilerle buluşmasına vesiledir. O halde insana düşen vazife, yılandan ve çıyandan kaçarcasına bütün bu olumsuzluklardan uzak durmasıdır. Esasen insanın hakiki insanlığa yükselmesinin yolu da buradan geçmektedir. Ebu'l-Feth el-Busti, "Akbil alen nefsi vestekmil fedaileha, feente bin nefsi la bil cismi insanu." Ruhuna, mahiyeti insaniyene yönel. Onun faziletlerini kemale erdir. Zira sen cisminle değil, kalbinle, ruhunla insansın sözüyle bu hakikate dikkat çekmiştir. Demek ki insan bunları yitirince insanlığını da yitirmiş olacaktır. Burada antiparantez bir hususu arz etmek istiyorum. Bir insan bunlara dikkat etmediği takdirde tepe taklak cehenneme mi gider? Hayır. Hiç kimsenin böyle bir iddiada bulunmaya hakkı yoktur. Zira bu Allah'ın rahmetinin enginliğine terstir. Biz amellerimizin azlığına ve küçüklüğüne rağmen Yüce Allah'ın bizi rahmetiyle yarlıgayacağını ve affedeceğini düşünür ve ciddi bir reca hissi içine gireriz. Fakat diğer taraftan Allah'a karşı son derece saygılı olmak ve ona karşı arızasız ve kusursuz bir kulluk ortaya koymak, Onun terk edilmemesi gereken hakkı ve bizim de terk etmememiz gereken en önemli vazife ve sorumluluğumuzdur. Bu açıdan da biz sürekli mahiyeti insaniyemizin kıvamına bakmalı, necata götürücü vesileleri araştırmalı ve helak sebeplerinden de uzak durmalıyız. Eğer biz kendi durumumuzu kontrol etmez ve durduğumuz yerle durmamız gerekli olan yeri bilemezsek, bu defa başkalarının tavır ve davranışlarına göre yer ve yön değiştirmeye başlarız. Haset ve rekabet duygularına yenik düşmüş iman ehli bazı kimseler, bizim aleyhimize hareket edebilirler. Bazıları da inkar ve ilhatlarının bir gereği olarak bize cephe alabilirler. Her iki kesimde bizim hakkımızda bir kısım komplolar tertip edebilir. Bunların hile ve entrikalarının farkında olmamız ve bunları savma adına makul ve alternatif stratejiler geliştirmemiz bir yana, eğer biz sürekli onlarla meşgul olur, onların yaşadığı paranoyaya iştirak eder ve hele atacağımız adımları ihtimal ve vehimlere göre atarsak, yukarıda zikredilen siz kendinize bakın ayetine muhalif davranmış oluruz. Neticede onların zararından kurtulamayacağımız gibi kendimizi düzeltmeye ve yapmamız gerekli olan asıl işleri yapmaya da fırsat bulamayız.